Herkese merhabalar, ben Mert Oktay. Dijital fotoğraf makineleri ne kadar yaygınlaşmış olsa da bu nostaljik havası, işte içerisinde bulunan gizem ve retro görünümleriyle birlikte analog fotoğrafçılık popülerliğini tekrardan yeni kazandı. Peki bu makine nasıl çalışıyor? Aslında temel mantığı görüntünün film yüzeyine kaydedilmesi. Analog fotoğraf makinamızın lensi bizim görüntümüzü toplayan bölüm. Yani lensimiz bizim görüntüsünü oluşturmak istediğimiz kadrajı bütün ışığını her şeyle birlikte lensin içerisine topluyor. Lensin içerisine gelen görüntü makinamızın gövdesine yansıyor. Bu yansıttığı bölgede de makinamızın içerisine yerleştirmiş olduğumuz film var. Bu filmin yüzeyi kimyasalla kaplı. Yani gümüş halojenür kristalleriyle kaplı. Bu gelen ışık bu kristallerin üzerine yansıyor. Bu yansımayla birlikte kimyasal reaksiyona giriyor. Gelen ışıkla birlikte bu gümüş kristalleri. Bu kimyasal reaksiyon sonucu da filmin yüzeyine görüntümüz kaydediliyor ve kararmış bir şekilde bekliyor. Daha sonra çekimlerimiz devam ediyor. Filmimiz bitiyor. Biten filmimizi makineden çıkartıyoruz. Banyo işlemine sokuyoruz. Bu banyo işleminde ise yine çeşitli kimyasallarla bu filmimizin üzerinde bulunan kimyasal tabaka temizleniyor. Kaydedilen görüntü ortaya çıkıyor. Negatif ve pozitif filmler olarak ayrılıyor. Filmimizin üzerine baktığımızda negatif bir filmde parlak alanlar koyu, koyu alanlar ise parlak olarak görülüyor. Bu yüzden de negatif deniyor. Yani negatifi pozitife çevirdiğimiz zaman görüntü renkleniyor ya da siyah beyaz bir film ise siyah beyaza dönüyor. Pozitif filmde ise böyle bir şey yok. Direkt o kimyasal tepkimeyle bütün görüntü ortaya çıkıyor. Herhangi bir çevirme işlemi yapılmıyor. Aynı şekilde slide filmlerde de böyle. Peki lensimiz görüntüyü nasıl topluyor? Nelerden etkilenebiliyor? Bu lensimizin en önemli özelliği görüntümüzü toplayıp en net şekilde fotoğraf makinemizin üstündeki filme yansıtması. Bu netliği etkileyen durumlar da oluyor. İşte biz burada fotoğraf makinesinin lensinin üzerinde analog fotoğrafçılıkta iki tane ayar halkamız oluyor. Birincisi netlik, yani fokus yapıyoruz. Çekeceğimiz, odaklayacağımız yeri bu halka ile birlikte netliyoruz. Daha sonradan da diyafram halkası bulunuyor. Diyafram halkası ile birlikte de ne kadar ışık gireceğine karar veriyoruz. Örneğin 1.4 Diyaframlı bir çekim yaptığımızda etrafta bulunan çok fazla ışığı içerisine topluyor, lensin içerisine. Bu sayı arttıkça işte 8'den 16'ya doğru gittikçe içerisine aldığı, toparladığı ışık azalıyor. Bu sebeple de alan derinliği de artmış oluyor. Yani bizim alan derinliğini de arttırmamız için diyaframımızı yükseltmemiz gerekiyor. Diyafram ayarımızı yaptık, netliğimizi de yaptık. Deklanşöre basmamızla birlikte aradaki perde kalkıyor, filmimizin yüzeyine yansıyor. Bu odaklama işlemini yapan otofokus özellikle makineler de var. Çok fazla yaygın değil. Bazı makinelerde var, bazı makinelerde yok. Geneli büyük bir çoğunluğu manuel fokus şeklinde. Yani bizim netlememizi elimizle yapmamız gerekiyor. Vizörden bakıp netlememizi yapmamız gerekiyor. Peki bu ışık doğrudan mı yansıyor? Yani sürekli mi yansıyor? Tabii ki hayır. Bu aşamada da filmle lensin arasında bir perde oluyor. Biz buna shutter diyoruz. Biz deklanşör tuşuna bastığımızda bu perde kalkıyor. Lenste toplanan görüntü filmin yüzeyine yansıyor. Burada bir önemli kriter daha ortaya çıkıyor. Shutter speed dediğimiz, yani enstantane hızı. Aynı diyafram gibi temel bir konu bu da. Bizim enstantane hızımızda arasında bulunan perdenin ne kadar hızlı açılıp kapandığına karar veriyoruz. 1 bölü olarak telaffuz ediliyor. 1 bölü 60 ile örneğin bir fotoğraf çektiğimiz zaman filmin yüzeyi daha fazla lensten gelen ışığa maruz kalıyor. Bu hızı arttırdığımızda, yani 250, işte 400, 600, 800 gibi rakamlara çıktığımızda bu daha hızlı yapıyor. Daha hızlı olmasından dolayı da gelen görüntü filme çok hızlı yansıyor. Bu yüzden de biz makinede elimizle, yani tripod kullanmadan bir fotoğraf çektiğimizde bu çok hızlı kapandığı için shutter speed'i yüksekse, atıyorum 1 bölü 400'de ise bu çok hızlı açılıp kapandığı için elimizdeki titremeyi almayabiliyor. Fakat 1 bölü 60'larda, yani düştükçe işte 1 bölü 8'lere doğru bu perde daha yavaş açılıp kapanacağı için elimizdeki en ufak titreşimi bile görüntü olarak filme yansıtıyor. Bu yüzden de fotoğraflarımız flu olabiliyor. Çünkü makine hareket ediyor bu şekilde sağa sola. Siz farkında olmasanız bile eliniz sürekli titriyor. Siz titremediğini sanıyorsunuz belki fotoğraf çekerken ama düşük enstantanede fotoğraf çektiğimizde elimizdeki en ufak titreşimi bile makine hissediyor. Bunu da filme yansıtıyor. Aynı şekilde dijital fotoğrafçılıkta da aslında böyle. Yürüyen bir kişiyi çekmişsinizdir. Çok düşük şeyde adam görünmüyordur bacakları. Çünkü hareket halinde. Hareket halinde sürekli de görüntüyü filme yansıttığı için netlik kaybına yol açıyor. Yani biz aslında biraz da keskin fotoğraflar elde etmemiz için ya tripod kullanacağız, sabit bir yere çekeceğiz ya da yüksek enstantanede fotoğraf çekeceğiz. Bunun da ideal olanı 250 enstantanenin üstünde temiz fotoğraflar çekebiliyoruz. 250 enstantanenin altında, yani 60 gibi 30 gibi enstantane değerlerinde bizim flu çekme ihtimalimiz çok yüksek. Bu yüzden biz bunu nerede kullanıyoruz?
Uzun pozlama yapacağımız zamanlarda kullanıyoruz. Örneğin bir şelalenin fotoğrafını çekeceğimizde, bir denizin fotoğrafı çektiğimizde böyle süt gibi görünüyor. Hiçbir dalga olmuyor. Bunun sebebi düşük enstantanede çekmemiz. Aynı şekilde gökyüzü fotoğrafı çekeceğiz. Yıldızların fotoğrafını çekeceğiz. Yine düşük enstantanede çekiyoruz. Yani mesela 30 saniyelik bir pozlama veriyoruz. Sabitliyoruz tripoda, elde çekme şansımız yok. Deklanşöre bastığımızda 30 saniye boyunca o perde açık kalıyor. Ve 30 saniye boyunca gelen bütün ışığı filmin üzerine yansıtıyor. O yüzden de bizim gözümüzde görmediğimiz ışıkları bile toplayabiliyor bu lens. Ya da akşam bir fotoğraf çekeceğiz. Yani ortamda hiç ışık yok. O zaman da enstantaneyi düşürüyoruz ve tabii ki orada bu sefer flash desteği almak zorunda kalıyoruz. Ama biz yine böyle dışarıda bir görsel tripodla çekeceksek yine düşük enstantanede çekip etrafta bulunan çok az ışığı bile kameranın içerisine lens sayesinde dahil edip görüntümüzü oluşturabiliyoruz. Filmin yapısı ve ışığa duyarlılığı. Bizim analog fotoğrafçılıkta en önemli mekanizmamız filmler. Çünkü her şeyimiz filmlere bağlı. Evet, makinamız önemli, lensimiz önemli, kullanabilirliği önemli ama bize görüntüyü oluşturacak, yani elimize asıl amacımızı sağlayacak şey filmler. Bu filmleri çok iyi tanımamız gerekiyor. Bu filmlerin üzerlerinde asa değerlerimiz oluyor. Bu asa değerleri dijital fotoğrafçılıktaki iso değeriyle eşdeğer. 100 asa, 200 asa, 400 asa, 800 asa, 1600, 3200 gibi asa değerleri var. Bizim ama günlük analog fotoğrafçıların kullandığı ortalama 100 asa, 200 asa kullanılıyor. Biz bu filmleri dış alanlarda, ışığın çok olduğu alanlarda tercih ediyoruz. Eğer ki ışığın düşük olduğu yerlerde çekim yapacaksak mutlaka ISO'su yüksek, ASA'sı yüksek filmler kullanmamız gerekiyor. Çünkü dijital fotoğrafçılıktaki gibi biz ISO ya da ASA ayarını çekeceğimiz anda değiştiremiyoruz. Bu tek seferlik. O makara filmin üstündeki asa değeri neyse o filmi o şekilde çekmek zorundayız. Aynı zamanda bu filmlerin ömürleri oluyor. Yani aynı kullandığımız gıda ürünleri gibi son kullanma tarihleri var. Bu son kullanma tarihlerine de bakmamız gerekiyor. Çünkü bu yüzeyinde bulunan kimyasallar zamanla işlevini yitiriyor. Yani bayatlıyor. O yüzden piyasada bayat filmleri daha uygun fiyatlara satıyorlar. Evet, fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz ama çok iyi sonuçlar vermiyor size. Ben nerede önermiştim bayat filmleri? Yeni başlayanlar için. Çünkü yeni başlayanlar insanlar çok fazla hata yapacakları için bayat filmler alabilirsiniz. Yani film takarken bile film yakabilir ya da çektiği bir filmi çıkartırken bir anda kapağını açar, bütün film yanar. Bu yüzden de ben ilk etapta, yani Bu süreci öğrenirken film takma, çıkartma, ilk çekimler, bu iso, enstantane ayarlarını bayat filmleri tercih edin dememin sebebi bu. Çünkü maliyeti daha düşük, canınız daha az yanar en azından. Yine bu filmlerin üzerindeki kimyasalların belli bir hassasiyetleri oluyor. Yani bizim bu ISO değerlerimiz ışığa karşı olan hassasiyet demek. Bu yükseldikçe, yani 100'den 3200'e çıktıkça grain, yani dijital fotoğraftaki ismiyle noise dediğimiz şeyler ortaya çıkıyor. İşte bu analog fotoğrafçılıkta aslında insanların bir yönden tercih etmesinin sebeplerinden biri. Yerine göre estetik bir görüntü sağlayabiliyor size. O yüzden de noise'lu, yani bu grain'li fotoğraflar elde etmek istiyorsak ISO değeri yüksek filmler kullanabiliriz. İki tür filmimiz var. Negatif filmler, pozitif filmler. Negatif filmler az önce bahsettiğim gibi, yani bize pozitife çevirmemiz gereken filmler oluyor. Negatif olarak bir görüntü veriyor. Onun da hatta nasıl pozitife çevrileceğini cep telefonuyla falan anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Negatif filmlerin bizi final baskısında göreceğimiz renk tonlarına geliyor. Fotoğraf kağıdına, yani taramaya kadar olan bölümde çektiğimizi göremiyoruz. Tersini görüyoruz. Pozitif filmlerde ise film banyo edildikten sonra baskısını yaptırmasak bile, taramasak bile ışığa doğru tuttuğumuzda çektiğimiz anın fotoğrafını görebiliyoruz. Aynı şekilde bunun bir de slide filmler var. Onda da aynısını görebiliyoruz. Bir de siyah beyaz ve renkli filmler diye de ayrılıyor bunlar. Siyah beyaz filmlerimizin yüzeyinde tek renk kimyasal bulunuyor. Bu yüzden de çektiğimiz fotoğrafları siyah beyaz olarak görüyoruz ve grain'in tonları şeklinde. Aynı şekilde renkli filmlerde ise bulunan kimyasal renkli film elde etmemize yarayacak kimyasallarla kaplı olduğu için de direkt fotoğrafımızı renkli olarak elde edebiliyoruz. İşte makinemizi bütün ayarlarını yaptık, deklanşöre bastık, fotoğrafımızı çekti. Burada makineden makineye değişen iki özellik oluyor. Sarma kolu. Bazı makinelerde otomatik olarak sararken bazı makineler manuel olarak sarmamız gerekiyor. Film şeridini düşündüğünüzde kare kare boşluklar oluyor. Kare olan bölüm lensten gelen ışığa yansıyacak alana denk getiriyoruz. Onu oradan çektikten sonra o kareye yansıyor. Fakat bir sonraki fotoğrafa geçmemiz için bu kareyi diğer tarafa doğru ilerletmemiz gerekiyor ki yeni bir film bölümü shutter perdesinin önüne gelsin. O yüzden de bizim bazı makineler bunu çektiğimiz anda otomatik olarak kendi sarıyor, kareyi hazırlıyor. Çoğunluğunda ise manuel olarak sarıyoruz. Çektikten sonra bir tane tırnak oluyor genelde makineler üstünde. O tırnağı böyle şey yapar, zaten daha fazla ileri atamazsınız onu. Belli bir yerden sonra tık diye duruyor. Oradan sarmamız gerekiyor. Yani sarma kolunun amacı da bu. Kimilerinde işte kol şeklinde, kimisinin tırnak şeklinde bir sarma işlemi yapmamız gerekiyor. Her çektikten sonra. Peki bütün işlemleri yaptık. Fotoğrafımızı çektik, sardık, çektik, sardık, filmimiz bitti. İşte burada önemli bir nokta var.
Yine bazı makinalarda bütün film bittikten sonra kendi otomatik olarak geriye sarıyor. Ama bazı makineler bittikten sonra kalıyor. Film bitti diyor. Bütün filmlerimizi doldurmuş oluyoruz. Bizim bunu kesinlikle açmamamız gerekiyor arka kapağını makinenin. Bu makinenin arka kapağını açtığımız anda film tamamen yanmış olacak. Çektiğimiz bütün fotoğraflar yanmış olacak. İçeriye ek bir ışık girdiği için bizim oradaki ufak karanlık odamızı korumamız gerekiyor. O yüzden ben çocukken dükkanda durduğumuzda insanlar yanlışlıkla açmasınlar diye fotoğraf makinelerin arka kapaklarını genelde bantlardık. Çünkü insanlar çektikten sonra banyo işlemi için yine bize getiriyorlardı. Karanlık odaya girip filmi orada sarıyorduk. Orada açıyorduk ya da film sıkıştıysa bir karanlık odada bunun düzeltmesini yapıyorduk. Bu yüzden bizim için önemli bir konu. Arka kapağını kesinlikle açmıyoruz. Karanlık bir ortamda bunu açıp çıkartacağız. Eğer ki evde bir banyo gibi bir durum yoksa hiç riske girmeyin ya da şehir dışındasınızdır. İşte birkaç makara film almışsınızdır yanınıza. Değiştirip tekrardan işte yeni film takacağınız durum olabilir. Mutlaka karanlık bir ortama, hiç ışık almayan bir ortama girip bu işlemi yapın. Geri sarmayı ve film değişim işlemlerini hiç riske girmeyin. Ama ben bir makara film var bitti banyoya ettirmeye götüreceğim derseniz de mutlaka fotoğrafçıya, hiç makineden çıkartma riskine girmeyin. Direkt fotoğrafçıya götürün. Çıkartma işleminizi profesyonelce bu kişiler yapsın. Bir diğer konumuz da vizör sistemi ve türleri. Vizör dediğimiz yer bizim makinamızın arkasındaki pencereden çekeceğimiz kadrajı, yani fotoğrafımızı çekeceğimiz görüntüyü gördüğümüz yer. Bu makinalarda değişkenlik gösteriyor. Kompakt makinalarda fotoğraf çekerken arkadaki pencereden bakıp çektiğinizde gördüğünüzü alabiliyorsunuz. SLR fotoğraf makinelerinde ise görüntü yine lense geliyor. Lensten bir ayna vasıtasıyla vizöre geliyor. Ayna vasıtasıyla birebir görüntünün vizöre gelmesinden dolayı biz filme yansıyacak, yani fotoğrafımızı çekeceğimiz görüntüyü birebir şekilde vizörümüzden görebiliyoruz. İkinci olarak rangefinder dediğimiz fotoğraf makinelerinde ise bu bu şekilde çalışmıyor. Vizör sistemi tamamen farklı. Objektiften bağımsız tamamen bir vizör sistemi oluyor. Yani aynalı bir sistem bulunmuyor bu makinalarda. Paralaks etkisi dediğimiz şey bu makinalarda olabiliyor, yakın mesafeli çekim yaptığımızda. Bir diğer fotoğraf makinesi çeşidi de tlr fotoğraf makinesi. Yani iki lensli. Fotoğraf makinemizin önünde iki tane lens oluyor. Böyle altlı üstlü duran bu şekilde. Üstteki gördüğümüz lens bizim vizörümüz oluyor. Yani biz makinemize üstten baktığımız zaman üstteki lensi referans alarak görüyorum. Kadrajımı ona göre yapıyorum. Fakat alttaki fotoğrafı asıl çekecek lens olduğu için de gördüğüm kadrajın dışarısında bir kadraj veriyor bana. Görüntüyü oluşturuyor. Birebir aynısını görmüyorum bu sefer. Bu yakın mesafelerde çok etkili oluyor. Buna paralaks etkisi diyoruz biz. Yani iki Lens arasındaki kadraj kayması aslında diyebilirim, yani farkı. Bir diğer bölümde kimyasal banyo ve görüntünün oluşumu. Şimdi bütün her işlem bittikten sonra biz banyo işlemine geçiyoruz. Kimyasal tepkimelere sokuyoruz filmi. Ne vardı filmimizin? Bu gümüş kristaller vardı. Bu banyoda bu gümüş kristaller temizleniyor. Bize fotoğrafımızı oluşturmamız için film ortaya çıkılıyor. Bu filmi banyo işleminden sonra karanlık odaya geçerek bir büyüteç yardımıyla baskısına göre, yapacağımız baskıya göre fotoğraf kağıdına yansıtıyoruz. Bu fotoğraf kağıtlarının yüzeylerinde de yine kimyasallar var. Bu yansıttığımız görüntü, filmin üstündeki görüntüyü fotoğraf kağıdına yansıtarak yine oradaki bir tepkimeyle görüntünün fotoğraf kağıdına aktarılmasını sağlıyoruz. Ve böylelikle de görüntünün lensimizin üzerinde toplanmasından fotoğraf baskısına kadar olan bölümü tamamlamış oluyoruz ve fotoğrafımızı elde etmiş oluyoruz. Aynı şekilde ben baskı yaptırmak istemiyorum, dijitale dönüştürmek istiyorum derseniz de bu sefer banyo işleminden sonra yine bir tarayıcı yardımıyla görüntümüzü dijital olarak aktarıyoruz. Pozitifse direkt çektiğimizi görüyoruz. Negatifse tarayıcımıza göre yine renkli olarak dijitale aktarmış oluyoruz. Fakat tarayıcımız öyle bir tarayıcı değilse, yani otomatik olarak negatifi pozitife çeviren bir tarayıcı değilse de çeşitli programlar yardımıyla da taradığımız negatif görüntüyü otomatikman pozitife çevirebiliyoruz. Telefonla da yapmak istiyorum derseniz bunu tarama işlemini, yani negatifi pozitife çevirme işlemini anlattığım video vardı. Onu izleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi buradaki olan bölümün altına bar bırakacağım. O barı gördüğünüzde benim ne demek istediğimi zaten anlayacaksınız. Sormak istediğiniz sorular varsa da yorum yaparak bunları sorabilirsiniz. Yine aynı şekilde Instagram kanalından da bu sorularınızı sorabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.